Bir cennettir bu dünya sevmesini bilene bir cennettir bu dünya sevmesini bilene gerçek olur her rüya görmesini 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 bilene. Gel seninle sevgilim mutluluğa gidelim şu kısacık dünyada sevelim sevilelim. Gel seninle sevgilim mutluluğa gidelim şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dikenden bir gül olur, ateşten bir kül olur. Dikenden bir gül olur, ateşten bir kül olur. Dağları bile yol olur, gelmesini bilene. Dalları bile yol olur gelmesini bilene dallar bile yol olur gelmesini bilene dallar bile yol olur gelmesini bilene gel seninle sevgilim Mutluluğa gidelim şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim gel seninle sevgilim mutluluğa gidelim şu üç dünyada sevelim sevilelim gel seninle sevgilim mutluluğa gidelim şu kısacık dünyada sevelim sevilelim gel seninle sevgilim Mutluluğa gidelim Şu kısacık dünyada Sevelim sevilelim Gel seninle bir tanem Mutluluğa gidelim Şu kısacık dünyada Sevelim sevilelim Gel seninle güzelim Mutluluğa gidelim Şu kısacık dünyada Sevelim sevilelim Gel seninle bir tanem Mutluluğa gidelim Şu kısacık dünyada Sevelim sevilelim